Amca nerelisin?
Ben Bitlis'im.
Ayın 13'ünden beri yatıyorum. Benim arabam 9+1. Yani en fazla 5 tane yolcu alabilirsin. 5 tane yolcunun parası 12 lira falan tutuyor. Bu zaten bir dur kalk parası. Yani ben 10 kilometre yolda zaten o kadar yakıyorum. Benim gittiğim istikamet 27 kilometreye yakın. Yani gidiş geliş 54 lira yakıt yakıyor. Bana diyor ki sen 20 lira para toplayacaksın, gidip geleceksin, vatandaşa hizmet edeceksin. Biz iki kişi bu arabada çalışıyoruz, iki kardeş çalışıyoruz. Aylık 1842 lira sadece kendi sigortamızı yatırıyoruz. Sigortası zaten çalıştırılmıyor. 1842 lira sigorta parası artı bu arabanın kendi sigorta kasko parası var. Yaklaşık 4000 lira gibi bir şey tutuyor. Artı bu arabanın muayenesi var, vergisi var, bandrolü var. Yılda iki sefer bandrol veriyoruz. 900 küsür lira falan sadece 6 aylık bandrolü falan tutuyor. Aslında şöyle bakmak lazım. Ben 365 gün zaten devlete vergimi verdim. Her akşam verdim. 365 gün her akşam ben devlete vergimi verdim. Nasıl verdim? Ben her akşam şu gördüğünüz mazot faturalarıyla gördüğünüz gibi 257 lira, %60'ı devletin vergisidir. 219 lira. Şöyle görüyorsunuz yani. Hesaplayın, 2 aydır muhasebeye para veremiyorum. Fişlerim elimde kaldı. Fişlerim elimde. Benim çoluk çocuğum var. Bakmak zorunda olduğum bir ailem var. Tamam bana evde kal diyor da kalayım. Şoförler odası bunun için bize ne yaptı? Evde kal diyorlar. Tamam evde kalalım. Şoförler odası. Bizim için ne yaptınız? Büyükşehir Belediyesi bizim için ne yaptınız? Günde 11 TL dolmuş başı para alır. Yaklaşık İstanbul'da 6900 dolmuş var. 6900 dolmuşun her gün 11 lira İspark'a verdiğini hesaplarsak Şöyle bir şey var ortada. Bir tane eldiven veya bir tane dezenfekte, bir tane kolonya, bir tane maske şoförlerine, İspark çalışanlarına gönderemedi. Şoförler odası en azından çalıştığımız gün yakıtı karşılayabilir. Veya sigortamızı yatırabilir. Yani en azından küçük bir destek verebilir. Şoförler odası dediğimiz yer küçük bir yer değil. Paranın döndüğü yer. Sultanbeyli'nde bir ehliyet bile alacaksan önce gidip vergini vereceksin diyor. Gelip buraya para yatıracaksın diyor. Dosya veriyormuş. Şimdi bana en fazla dokunan şeylerden biri şu. 19 yıllık bir iktidarın IBAN numarası vermesi bana çok koydu. Çok zoruma gidiyor. Ya IBAN numarası nedir? Millet açlıktan geberiyor. Şimdi bana bir mesaj geldi. Merdivenlerden aşağı inerken. Şöyle arabayı kenara çekeyim de size okuyayım. 14.22. Biz bize yeteriz Türkiye'm Milli Dayanışma kampanyasına korona yazıp mesajla cevap vererek veya 8119'a kısa mesaj atarak 10 TL katkı sağlayabilirsiniz diyor. Acaba 10 liram var mı diye düşündüm. Acaba 10 liram var mı? Şöyle yolu çeker misin? Bizden başka minibüs var mı yolda? 19 yıllık bir iktidarın evinde kal çağrısı yapması. Tamam, evinde kal da 19 yıllık bir iktidarın en azından bir ay vatandaşına bakamaması bana çok koyuyor. Bir tırcı arkadaş evinde kalamam dedi, gözaltına alındı. Ya korkuyoruz şu an, biz konuşuyoruz ama yani ak akçe kara gün dostudur. Akçemiz olduğu zaman kıymetini bilecektik. Yani ben evde kalacağım da ne yiyeceğim, nasıl yiyeceğim, nasıl geçineceğim? Bana diyor ki 3 ay ertele diyor. 3 ay erteleyeyim de sonra faizle mi al benden? Akşama kadar çocuklarla oynuyorum. Efendim? Saat başı. Ya Engin zaten 15 gündür gelmedim. Bir gün geldim, sizinkiler hepsi sırayla arıyor. Hayırdır ya? Gazeteciler için geldim. Vallahi röportaj vereceğiz onun için. Bu arkadaşım da dolmuşçu, beni arıyor. Diyor ki her yerde geziyorlar, sakın yolcu alma diyor. Şu an 5 tane yolcu almam lazım.
Bu arabaya.
Gidiş geliş 55-60 lira arası bir şey yakıyor. Sana diyor ki 20 lira toplayacaksın. Olay bu. Tamam yatayım da bana bir gelir, bana bir sigorta yapacak mısın yani? Ne kadar yatacağımız da belli değil. Vay. Aleykümselam.
Ne alıyoruz dayı bundan? Neresi?
Merkez.
Yani 2 yolcu aldım.
Hmm.
3 tane daha yolcu alma hakkım var. Yani 12,5 liraya gidip geleceksin diyorlar. 12,5 TL. Gördüğünüz gibi dolmuşlar hep petrollerde, kapı önlerinde yatıyorlar. Şimdi en fazla ben Hasanpaşa'ya kadar gideceğim. Devamını da getirmeyeceğim. Yani ben 3000-4000 lira bir ceza ödeyecek güçte değilim. Oradan buraya topladım 30-40 lira, gidip 3000-4000 lira veremeyeceğim. Ahmet Usta gitmiyormuş. Gitmiyor, gitmiyor. Aslında yolcu var. İnsanlar işe güce gitmek zorunda. Bankaya gitmek zorunda. Yani yaşamak zorunda.
E şimdi ne kazandın, ne alıyorsun burada?
Ne kazandım şimdi görürsün kaç para kazandım. <laughs> 45 lira yapar ben.
Kaç liralık alıyor?
45 lira. Şöyle durağı çeker misin? Bak koskoca durak. Burada normalde Yeditepe Sultanbeyli, Kartal Sultanbeyli, Sultanbeyli Devlet Hastanesi, Viaport arabaları olur. Yani 4 hat burada kurulu. Koskoca durakta 2 tane araba var. 2 tane.